Sorumuzda insanın yaptıklarından sorumlu tutulmasının sebebinin seçeneklerde yer alan ifadelerden hangisi olduğu sorulmuştur. Verilen ifadelerimize baktığımızda insanın özgürlüğü sınırsız olduğu için sorumlu tutulmuştur ifadesi yanlıştır. İnsan sınırlı bir özgürlüğe sahiptir. İnsan kaderinde ne olacağını, neler yaşayacağını önceden bildiği için sorumlu tutulmuştur ifadesi yanlıştır. Allah dilemediği takdirde insan hiçbir şey bilme yetisine sahip değildir. İnsan kaderinde olacakları önceden sezdiği için sorumlu tutulmuştur ifadesine de ulaşılamaz. Fakat insan aklı ile karar verip özgür iradesiyle seçim yapabildiği için tercihlerinden sorumlu tutulmuştur yargısı doğrudur. İnsan akıl ve irade sahibi olduğu için dilediğini tercih etme kabiliyetine de sahiptir. Seçimleri sonucunda da eylemlerinden sorumludur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.